Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi Türk Kültürü Açısından Hacı Bektaş-ı Veli Araştırmaları Uygulama ve Araştırma Merkezi öncülüğünde Alevi Bektaşi Kültür ve Cemevi Başkanlığı katkılarıyla yürütülen Türk Dünyası ve Piri Türkistan Yesevi Yolu ve Mirası panelleri kapsamında Yozgat Emirci Sultan Sempozyumu gerçekleştirildi.
Gibi Hoca Ahmet Yesevi gelmekte. Hoca Ahmet Yesevi doğduğu topraklardan bütün Türk dünyasını etkileyebilecek halifeler yetiştirmiş ve onları dünyanın dört bir tarafına göndermiştir. Hem Türkistan'da, Kazakistan'da, Kırgızistan'da, Azerbaycan'da ve diğer Türk dünyasında olduğu gibi aynı şekilde Anadolu'nun bağrında da kendisine bağlı halifeler bulunmaktadır. Bugün burada olmamızın sebebi de esasen bu. Çok az bilinse bile, literatüre çok az girse bile bugün Yozgat'ta, Osman Paşa Köyü'nde Emirci, Emirçe ya da Emiri Çin olarak bilinen Emirci Sultan esasen menkıbesinde ve geleneksel rivayetler üzerinden Hoca Ahmet Yesevi'ye bağlanmakta ve onun dergahında yetiştikten sonra Anadolu'ya gelip hem Anadolu'nun Türkleşmesini hem İslamlaşmasını sağlayan bir gönül eri olarak ortaya çıkmaktadır. Yani dolayısıyla bugün burada bulunmamızın sebebi esasen Hoca Ahmet Yesevi geleneğini Anadolu'ya taşıyan ve Yozgat'ta kurmuş olduğu zaviyesiyle <clears throat> bu geleneği bizlere aşılayan Emirci Sultan'la ilgili olarak elimizdeki malzemeleri sizlerle paylaşmak ve Emirci Sultan gibi bir değere sahip olduğumuzu, bu topraklarda böyle bir değerin yaşadığını bu akademik çalışmayla ortaya koymak istedik. Malumunuz olduğu gibi Hoca Ahmet Yesevi ile ilgili çalışmalar Fuat Köprülü ile başlamış ama maalesef sonrasında akamete uğramıştır ve günümüzde mesele biraz ilmi olmaktan ziyade siyasi bir meseleye de dönüşmüş. Neredeyse Hoca Ahmet Yesevi'nin Anadolu'nun Türkleşmesi ve İslamlaşmasındaki faaliyetleri yok görülmeye çalışılmış. Ama hem Evliya Çelebi Seyahatnamesi hem Gelibolu Mustafa Ali'nin Künhül Ahbarı'na bakıldığı zaman esasen Yesevi halifeleriyle ilgili pek çok malzemenin olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla Hoca Ahmet Yesevi ve onun Tirmizi ile alakalı olarak hocamız biraz sonra bağlanacak görüntülü olarak Ahmet Yaşar Ocak hocamız. Belki de tesadüf eseri aileden tevarüs eden belgeleri tespit etmesiyle Emirci Sultan'la ilgili ilk çalışmaları yapmış ve dolayısıyla bölgedeki Ahmet Yesevi geleneğini de bizlere göstermiştir. Orta Anadolu'da Hoca Ahmet Yesevi ile alakalı olarak tek kişi de Emirci Sultan değil. Yine Konya'da Dediği Sultan, Hacı Bektaş'ta bildiğiniz gibi Hünkar Hacı Bektaş Veli, yine Karaman'da Yunus Emre, Kırşehir'de Tapduk Emre Köyü, bunun gibi pek çok unsur burada sayılabilir. Dolayısıyla Anadolu'nun bu şekilde pek çok kişiye ev sahipliği yapmış olması biraz akademik çalışmaların az olması neticesinde insanlar tarafından fazlaca bilinememesi ne sebep olmuş. Bugün de dünkü ziyaretimiz sırasında da beraber geldiğimiz pek çok kişi esasen burayı ilk defa ziyaret ettiğini ve ilk defa burada böyle bir makamın, böyle bir kişinin olduğunu ifade etmiştir. Dolayısıyla bunları literatürümüze kazandırmak gerekiyor. Biz bu projeyle, yani Hoca Ahmet Yesevi Mirası ve Hoca Ahmet Yesevi Yolu projesiyle esasen bunu amaçladık.
Kaybettiği kendini yanlış yerlerde arayan, bazen kendini nerede bıraktığını unutup ama eninde sonunda soluğu hep Yozgat'ın manevi önderlerinden birinin yanı başında, manevi huzurunda alan kıymetli Hazirun. Öncelikle icra edilecek programın hayırlara vesile olmasını diliyor. Yozgat'ta hemşehrilerimiz adına hepinize hoş geldiniz diyorum. Kıymetli misafirler, Yozgat'ta bugüne dek çoğumuzun nesilden nesile aktarılan, kulaktan dolma bilgilerle tanıdığı, hakkında yeterince bilgiye sahip olmadığı, ancak başı dara düşenin, çocuk bekleyenin, evlenecek olanın, şifa arayanın, velhasıl her Yozgatlı'nın elbet bir gün bir şekilde yolunun düştüğü, şehrimizin manevi önderlerinden Emirci Sultan'ı bilgi ve belgeler ışığında tanıyacak olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Anadolu topraklarını hem Türkleştiren hem İslamlaştıran ama bunu yaparken tek metodu gönülleri sevgiyle mayalamak, gayesi de sadece Allah'ın rızasını kazanmak olan gönül erlerinden birini daha iyi anlamaya, ondan feyiz ve ilham almaya vesile olacak böyle bir programın paydaşı olmaktan Yozgat Belediyesi olarak büyük bir mutluluk duyduğumuzu ifade etmek istiyorum.
Recording in progress.
Tam da ülkemiz ve dünyamız bu sevgi iklimine bu kadar muhtaçken, yanımızda uyuyan eşimizin sevgi çığlıklarına zaman zaman sağır kalıp, çocuğumuzun sevgisini aramızda örülü duvarları aşıp göremezken, hayattan şu sıralar çoğumuzun alamadığı lezzeti bundan sonra tadabilmek ümidiyle günün sonunda birbirimize olan sevgi, saygı ve muhabbetimiz artsın. Yesevi'nin yolunda kendini bulan erenler bize de yeni bir istikamet verip yeni bir ufuk açsın. O eşsiz insanların manevi mirası bizim de yolumuzu aydınlatsın diyor. Sizleri sevgi
Manevi kökenleri, Hoca Ahmet Yesevi'nin yolunu ve bu yolun Anadolu'daki güçlü temsilcilerinden Emirci Sultan'ın mirasını konuşmak, anlamak üzere bir aradayız.
Bu buluşma yalnızca tarihi bir hatırlayış değil, aynı zamanda ortak kültürümüzü, manevi birliğimizi ve değerlerimizi geleceğe taşıma iradesidir. Hoca Ahmet Yesevi asırlardır Türk İslam dünyasının gönül rehberi olmuş, hikmetiyle insanı merkeze alan bir irfan ocağı kurmuştur. Yesevilik, tevazuyu, adaleti, kardeşliği, yardımlaşmayı ve hakkaniyeti esas almış, gönüllere dokunan bir ahlak yolu olmuştur. Bu yol Horasan'dan Rum diyarına, Anadolu'nun köylerine, bozkırlarına, dergahlarına kadar uzanmış, gönülleri birleştiren bir kültür halkası yaratmıştır. Anadolu'da bu irfanın en güçlü temsilcilerinden biri ise Emirci Sultan'dır. Onun Yozgat'taki nefesi, hizmeti, ilmi ve halka kurduğu bağ, Yesevi geleneğinin Anadolu'daki kök salışının en güzel örneklerindendir. Emirci Sultan'ın adalet, merhamet, cömertlik ve birlik ruhunu yaşatmış, yüzyıllar boyunca bu topraklarda gönül dilinin canlı kalmasına katkı sunmuştur. Bugün gerçekleştirdiğimiz bu sempozyum sadece geçmişi anlamak değil, Yesevi yolunun bugüne ve yarına dair sunduğu değerleri yeniden hatırlamak, güçlendirmek, bilimsel bir perspektifle geleceğe taşımaktır.
Ve Yozgat Bozok Üniversitemizin Hacı Bayram Veli Türk Kültürü Hacı Bektaş Araştırma Merkezi'nin organize etmiş olduğu Pir Hoca Ahmet Yesevi Sempozyumuna hoş sefa geldiniz. Gelmişliğiniz mübarek olsun. Herkesi muhabbetle, aşkla selamlıyorum. Güzel Yozgat'ımızın güzel insanları, bu tür organizasyonlar birbirimize daha kenetlememizi, daha birbirimize karşı hoşgörüyü ve sevgiyi artıracağına inanıyorum. Kıymetli konuklar, Yozgat gerçekten hem sosyal yönüyle hem de birçok yönüyle gelişiyor. Bu da bizi onur ediyor. Yozgat'ta doğmuş, yurt dışına gitmiş, oralarda hayatını kazanmış bireyler olarak bizler onur duyuyoruz, gurur duyuyoruz. Kıymetli misafirler, tabii ki Hoca Ahmet Yesevi Pirimiz 1200'lü yıllarda Anadolu'ya göndermiş olduğu erenler, evliyalar ve bugün de bizim sempozyumumuzun ana başlıklarından biri olan Emirci Sultan. Hoca Ahmet Yesevi'nin dergahında yetişerek Anadolu'ya geliyor. Yozgat'ımızda, güzel Yozgat'ımızda 1200'lü yıllarda Yeseviliği ve Anadolu'ya Türk İslam'ını anlatıyor. Anadolu'nun Türkleşmesinde Hoca Ahmet Yesevi tabii ki ilk sırada. Kıymetli misafirler, kıymetli canlar. Hoca Ahmet Yesevi'nin Anadolu'ya gönderdiği erenlerden olan, velilerden olan, başta Hünkâr Hacı Bektaş Veli gibi, Hacı Bayram Veli gibi, Yunus gibi birçok erenler Anadolu'da Türkleşme ve İslamlaşma yürüttüğü sıralarda, o dönemlerde Anadolu'da hem Bizans hakimdi, hem Moğol hakimdi. Yani ne zor şartlarda İslamiyet'i buralara yaydıklarını, getirdiklerini düşündüğümüz zaman onlara minnet borçlu olduğumuzu bir kere daha buradan haykırmak istiyorum. Bizler hazıra konduk kıymetli misafirler. Tabii ki Hazreti Muhammed Mustafa'nın İslamiyet'i 1400 sene önce bütün dünyaya kabul ettirmesiyle ve bizler de tabii ki Hoca Ahmet Yesevi gibi pirlerimiz, Ehl-i Beyt soyundan gelen Türkler Anadolu'yu İslamlaştırdı.
Üniversitesi 75 yıllık bir akademi kültürü olan tarihin, kültürün, sanatın toplumları değiştirici, dönüştürücü ve geliştirici gücüne inanarak çalışan bir müessese. Bu anlamda da üniversitemiz bünyesindeki Alevi merkezimiz TİKA'nın, Alevi Cemevi Başkanlığı'nın organizesiyle beraber Hoca Ahmet Yesevi'nin izinde bir külliyat çalışmasını başlattı. Bunun Orta Asya ayağı vardı, Anadolu ayağı var, Balkanlar ayağı var. Aslında biz o zatları anmak yerine onların Anadolu'yu Türkleştirmek, İslamlaştırmak ve bu mayayı nasıl yaydıklarını, birlik ve beraberliği nasıl sağladıklarını ve bugün modern dünyada bunu modern dünyaya nasıl entegre edebileceğimizi arama çalışmasıdır.
Al bayrağına perçin topraklarında, Bozok Yaylası'nda, böylesine güzide, böylesine gönlü güzel bir topluluğu ağırlamanın mutluluğuyla, dünden bugüne uzana gelen Yozgat'ta sizleri ağırlamanın mutluluğuyla bugün de emeği geçen hocalarıma, destek veren arkadaşlarıma, gelip katılan hemşehrilerime şükranlarımı sunuyor.
Türkistan'dan Balkanlara, Balkanlardan Anadolu'ya, Kuzey Afrika'ya, Orta Doğu'ya ve dünyanın birçok coğrafyasına uzanan Türk dünyasında birliğe ve beraberliğe vesile olması dileğimle sempozyumu hazırlayan başta Sadullah Hoca olmak üzere Hacı Bayram Veli Üniversitemize ve de tabii ki Bozok Üniversitemize, oradaki akademisyen arkadaşlarımıza teşekkürlerimi Yozgat adına şükranlarımı sunuyorum. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Kıymetli hocalarım, kıymetli mesai arkadaşlarım, kıymetli hemşehrilerim. Az önce de ifade ettiğim gibi Türk milleti dünyanın birçok coğrafyasında, kimi yerinde yurtlukta, kimi yerini yurt yaparak vatanında maziden güne, günden mahşere doğru tarihte muhkim bir şekilde yol almaya, yol yürümeye, al bayrağın gölgesinde, Anadolu coğrafyasında etrafına, eşrafına ümit olarak söz yerindeyse bir meşale gibi ışıldamaya devam ediyor. Türk milletini tarih sayfasında, Türk milletini dünya coğrafyasında muhkim kılan özelliği, imanını, vatanını, bayrağını ve namusunu bir denklem içinde eşitlemesi ve bu eşitliği de canıyla bir araya getirmesi ve canı bilmesi, bu süreçte, bu yolda canı üzerine yol yürümesidir. Türk milleti İslam'la şereflendiğinde, peygamberinin izninde, ermişlerinin erenlerinin yolunda bu denklemi aynı zamanda şehadetle, şehadetin yolunda yürümeyle de birleştirmiş, vatanını, yurdunu, milletini ve mevcudiyetini tarih coğrafyası üzerinde, bu denklem üzerinde tekrar tekrar ispatlayarak muhkim kılmıştır. 230'a yakın irili ufaklı devlet kurduğumuz dünya coğrafyasında bugün de gerek Türkistan'da gerek Anadolu coğrafyasında Türk milleti söz yerindeyse erenlerin, ermişlerin izinde, alplerinin, şehitlerinin, şühedalarının yolunda maziden güne, günden de mahşere doğru yol almaya devam ediyor. Tabii ki bu yürüyüşte zaman zaman zorlandığımız, zaman zaman yanıldığımız, zaman zaman istikametten ayrıldığımız günlerde olmuyor değil. Tabii bunların karşılığında acı olarak, savrularak, zaman zaman yanarak, yakılarak da Karşılıyor, zaman zaman bu acılara da katlanıyoruz. Ancak Türk milleti özüyle, ancak Türk milleti gönlüyle, ermişinden ereninden gelen izinden yürüyüşüyle yol aldığında da dünyada devleşiyor, dünyada adaletin, dünyada merhametin, dünyada söz yerindeyse garibanın gözünde cesaret ışığı olarak yoluna devam ediyor. İşte bugünlerde Yesevi yolundan, söz yerindeyse Hacı Bektaş gönlünden, Yunus dilinden yol almaya devam ettiğimiz bugünlerde de bu sempozyum, bu birlikteliğin, bu gönlün, bu özün, geçmişten gelen sözün tekrar tekrar hatırlanmasına, tekrar tekrar canlanmasına vesile olacaktır. Türk milleti rahmetli Atatürk'ün dediği gibi Türk çocuğu ecdadını tanıdıkça, Türk harsıyla, kültürüyle meşbu oldukça kendisine daha büyük işler yapmakta kuvvet bulacaktır sözünde ifade ettiği gibi özüne, sözüne, gönlüne döndükçe daha da devleşecek, dünya üzerinde umut olmaya, bir yıldız gibi parlamaya devam edecektir. Tabii geçmişte dünden bugüne baktığımızda Türk milletinin mayasında Alplik, erenlik, Peygamberimizle birlikte İslam'la gelen şehadet olgusu ve edep ve ahlakı, onun izinden yürüyen İmam-ı Azamlardan İmam Maturidilere, Maturidilerden Hemedanilere, Hemadanilerden Yesevi'ye, Yesevi'den Hacı Bektaşlara, onlardan Emirci Sultanlara, Sarı Saltıklara, Hızır Samutlara ve nice Hacı Bayram Velilere, nice nice gönül erlerine ulaşan bir yolda işte bu birlikteliğin, bu gönlün ana kökü, ana işleyişi, söz yerindeyse ana tohumudur.
Ve bunun devamı gelmiştir. İşte anlatacağım bugün 1101 Haçlı Seferlerinde ki sadece bu coğrafyanın değil aynı zamanda baktığımızda aslında Sultan 1. Kılıç Arslan'la beraber bütün Orta Doğu'nun aslında kaderinin belli olmuş olduğu bir savaş var. Biraz daha ilerliyoruz. Bakıyoruz yine 1147-1148'de 2. Haçlı Seferi ile beraber ki ilk defa bu coğrafyadan Türkiye olarak bahsediliyor. Bu son derece önemli. Çünkü neden? Hani eskiden buraya Romanya, yani Romalıların memleketi ismi verilmişken sonrasında bir Fransız rahip, Fransa Kralı'nın aynı zamanda özel rahibidir. Buradan ilk olarak Türkiye olarak bahsediyor. Ve tekrardan bir geri dönüp ilerlersek Haç Seferleriyle beraber hani biz Malazgirt'te Bizans'ın gücünün kırıldığından vesaire bahsediyoruz ama yani Bizans diğer ismiyle aslında Doğu Roma çok güçlü, köklü geleneklere sahip olan bir devlet ve sonrasında da yaklaşık 400 sene devam ediyor.
Yani baktığımızda Haç Seferleriyle beraber tekrardan güçlenen bir Bizans İmparatorluğu var. Ve bu gücün kırılması işte 1176'da Sultan II. Kılıç Arslan'la beraber Mirkefeloğlu Zaferi'yle beraber tamamlanıyor. Ve dediğimiz üzere işte bu coğrafya Türkiye mührünün aslında vurulmuş olduğu yer. Ve işte onların izini takip eden Ahmet Yesevi müritleri, diğer baba erenler buradaki Türkleşme mührünü tamamlıyorlar. Ben kısaca bundan bahsetmeye çalışacağım ve burada özellikle de dediğimiz gibi Malazgirt'in aslında bir başlangıç olduğu,